Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. yirmi üç yirmi dokuz Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, hafta boyunca gezegeniniz Venüs Boğa burcunda ilerliyor olacak. Dolayısıyla sizin adınıza oldukça verimli bir pozisyonda, yararlı bir pozisyonda. Venüs Boğa burcunda hem maddi konularda hem de manevi konularda sizi destekleyebilir. Para evinizde bulunduğu için başkalarından gelecek kaynaklar, finansal konularda destekler bulabilirsiniz. Borçlarınız varsa bunları bu dönemde daha rahat ödeyebilirsiniz, yardımlar alabilirsiniz. Kredi istiyorsanız bir kredi alabilirsiniz. Eşinizden, ortağınızdan gelecek yardımlar da artabilir bu dönemde. Venüs-Neptün arasındaki olumlu açı özellikle haftanın ilk günlerinde sanatsal yaratıcılığınızı da oldukça yükseltiyor. Bunu hem hobilerinizle ya da iş hayatınızda rahatlıkla değerlendirebilirsiniz ve dikkat çekebilirsiniz. Güzellik, estetikle ilgili konularda da çalışmalar yapmak için olumlu bir dönemdesiniz. Rahatlıkla kişisel bakımınız, giyiminiz, kuşamınız ve güzellikle ilgili konularda da çalışmalar yapmanız ve bunlardan daha fazla verim almanız mümkün. Evet, Koç burcunda ilerleyen Güneş özellikle bu, bu dönemde e, ilişkiler evinizi aydınlatıyor. E, hafta içerisinde Güneş'in Satürn'le yapacağı üçgen açı işbirliklerinde, iş ilişkilerinde veya özel ilişkilerde bazı güçlü yapılandırmalara da neden olabilir. Güçlü destekler bulabilirsiniz. Ee, özellikle iş hayatınız için ve bunun yanı sıra bazı özel e, danışmanlıklardan da yararlanmanız mümkün. Herhangi bir konuda bir anlaşma, sözleşme yapmak istiyorsanız bu haftayı değerlendirin sevgili teraziler. E, oldukça verimli bir dönem sizin adınıza. Evet, hafta sonuna doğru Venüs-Jüpiter arasındaki kare açı sizi sosyal konularda destekliyor. Arkadaşlarınızın ilgisi çok yoğun olabilir bu hafta ve böyle keyifli, sanatsal içerikli, hatta lüks ortamlara, e, konforlu ortamlara katılabilirsiniz. Ancak burada e, eğlence çok yüksek olsa da birazcık masrafların artabileceğini de işaret ediyor gökyüzü. O nedenle bütçenizi kontrol etmeye çalışın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz